Bölüm 4. Elif derin bir nefes aldı, gözyaşlarını sildi. Elif seçimini yaptığını iletti ve arkadaşının köşkte kalmasını istedi. Köşkün sırrını çözecek ve arkadaşını kurtaracaktı. Köşkten hızlı adımlarla uzaklaştı ve İrem'i kurtarmak için kendine vakit kazandırmıştı. Artık kış gelmiş ve hava gerçek yüzünü göstermeye başlamıştı. Her yer karlarla kaplanmış ve doğa örtüsünü sermişti. İrem, portrede hapsolmuş bir halde, köşkün lanetli geçmişinin gölgeleriyle çevriliydi. Artık ruhlar arasındaydı, fakat her biri sessizlikle kendini geri çekiyor ve ondan sanki bir şeyler saklıyor gibiydi. Zamanın burada farklı işlediğini hissetti. Saatler, günler, belki de yıllar geçiyor gibi görünüyordu. Ama ne kadar süre geçtiğini kestirmek imkansızdı. Her an köşkün duvarlarından fısıltılar yankılanıyor, duyduğu ona daha eski, daha derin sırların varlığını hissettiriyordu. Bir gece tekrar o tanıdık sesi duydu. Elif soğuk bir kış günü tekrar köşke geri dönmüştü. Belli ki bir planı vardı fakat İrem'in de yardımına ihtiyacı olduğunu biliyordu. Elif köşkte bir odayı arıyordu. İrem'in ruhu sessizce Elif'e ulaşmaya çalıştı. Ama bu kez daha güçlü bir şekilde. Bir fısıltıyla ona köşkün karanlık geçmişinden bahsetmeye başladı. Elif, bu köşk sırlarla dolu. Yüzyıllar önce burası, hapsedilen ruhlarla güç kazanan bir kadının eviymiş. Kadın, gelen misafirleri kurban olarak seçermiş. Ne kadar masum, ne kadar safsa, lanet de o kadar güçlü olurmuş. Elif, İrem'in sesini duydukça adımlarını hızlandırdı, ruhların arasında yolunu bulmaya çalışıyordu. İrem ise aralarındaki bu bağ sayesinde kendini her zamankinden daha güçlü hissediyordu. Ancak beklenmedik bir şey oldu. Köşkün duvarları yeniden fısıldamaya, karanlık bir sır ortaya çıkmaya başladı. Geçmişte, köşkte hapis kalmış diğer ruhlardan biri, Zeynep adında bir kız, İrem'e yaklaşıp onu uyarmaya çalıştı. Fısıldayarak şöyle dedi: Kurtuluş yolu sadece lanetin kaynağını bulmakta. Büyücünün kurbanlarından biri bir şekilde laneti kırmanın sırrını saklamış. Burası lanetli bir döngü ama belki siz bunu değiştirebilirsiniz. Elif'in bunu başarması için bir işarete ihtiyacı var. İrem, içindeki korkuya rağmen Elif'i kurtarabilmek için Zeynep'in söylediklerini dikkatle dinledi. Elif'e bir işaret bırakmak zorundaydı. Ama bu işaretin nasıl olacağını bilemiyordu. O sırada Elif, köşkün karanlık bir geçidinde bir kapı gördü. Kapının arkasında, köşkün tarihini anlatan eski bir el yazması duruyordu. El yazmasında, laneti başlatan kurbanın ruhu, köşkün derinliklerinde saklı olduğu yazılıydı. Bu ipucunu bulan Elif, artık İrem'in yerini bulmak için geri dönmemeye kararlıydı. Elindeki el yazması, lanetin tarihini gözler önüne sermekteydi. İrem ve Elif'in yolu giderek daha tehlikeli ve çözülmesi zor bir bilmecenin içine çekiliyordu. Elif, her adımında köşkün gizemlerine daha da yaklaştı. Ama attığı her adımda köşkün laneti ona tuzak kurmaya hazır bekliyordu. Elif, el yazmasını inceleyerek İrem'in hapis olduğu tabloya ulaşmak için bir yol arıyordu. El yazmasında, köşkün en eski kısmında saklı olan bir oda tarif ediliyordu. Bu oda, Lanetin başladığı yerdi ve büyücünün ilk kurbanının anıları burada saklanıyordu. Elif'in kalbi hızla çarpıyordu. İçindeki korkuya rağmen dostunu kurtarma umudu ona cesaret veriyordu. Elif sonunda tarif edilen odayı bulduğunda kapının üzerinde eski, neredeyse silinmiş bir yazı fark etti. "Gerçek beni bulduğun gün, lanet sona erecek." Kapının ağır ahşabını itip odaya girdiğinde, solgun ışık altında, odanın merkezinde tozla kaplı bir ayna ve etrafında asılı birkaç eski portre gördü. Ayna, İrem'in hapsolduğu portreyle aynı tarzdaki çerçevelerden birine sahipti. Ancak bu ayna eski, soluk bir yüzü yansıtıyordu. Odada ilerlemeye devam etti. Birden odadaki aynadan bir kadın figürü Elif'e doğru eğildi. Bu, laneti başlatan ilk kurbandı. Hikayemizin devamı için abone olup beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.